Nay na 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 nay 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 na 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 nay nay na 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 nay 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 na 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 nay nay na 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 nay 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 na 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 nay. Ya Rabbim bize vermiş o güzel aklı, Ya Rabbim bize vermiş o güzel aklı. Dirilemedik, dirilemedik, dirilemiyoruz, dirilemedik. Nay na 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 nay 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 na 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 nay nay na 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 nay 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 na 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 nay nay na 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 nay nay na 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 nay. Çalışmıyor akıllar, dirilemedik. Çalışmıyor akıllar, dirilemedik. Dirilemedik, dirilemiyoruz. Dirilemedik, dirilemiyoruz. Üretmiyor düşünceler, dirilemedik. Üretmiyor düşünceler, dirilemedik. Dirilemedik, dirilemiyoruz. Dirilemedik, dirilemiyoruz. Nay na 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 nay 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 na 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 nay. Nay na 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 nay nay na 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 nay. Nay na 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 nay nay na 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 nay. Egolar tavan yapmış, dirilemiyoruz. Egolar tavan yapmış, dirilemiyoruz. Dirilemiyoruz, dirilemiyoruz. Nefisler tavan yapmış, dirilemiyoruz. Nefisler tavan yapmış, dirilemiyoruz. Dirilemiyoruz, dirilemiyoruz. Nay na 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 nay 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 na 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 nay. Nay na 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 nay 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 na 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 nay. Dirilemedik, dirilemiyoruz. Nay na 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 nay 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 na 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 nay. Nay na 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 nay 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 na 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 nay. Dirilemedik, dirilemiyoruz. Nay na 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 nay nay na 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 nay. Allah'ın bize verdiği o güzel aklı kullanmadık, kullanmak istemiyoruz. Allah'ın verdiği o aklı da kullanmadık, kullanmak istemiyoruz. Dirilmedik, dirilemiyoruz. Dirilmedik, dirilmedik, dirilemiyoruz. Dirilmedik, dirilmek istemiyoruz.